Çalıştır Mustafa abi. Gez gel Mustafa abi. Aracımızın sadece sol çamurunda hasar var. Ee, onu yapıp böyle teslim edeceğiz. Sütçü geri geri çıkarken vurmuş. Normalde araç kompleden yapıldıydı. Aracımız satılık. Yakışıyor Mustafa abi ha. Frene bassana abi yavaşça. Bırak. Şiştim pedal. Hava daha donmadı. Uyarı da veriyor zaten. Bir yerde kaçak vardır yapılır ya. Tamam.
Ama çalışması çok güzel bak.
Aynen.
Tamam. Gelsin alsın biri.
Gelsin alsın biri. Aracın şöyle kapı işlerini göstereyim. Ney Murat abi?
Şu çimentoları alıverin, ben aşağı alayım.
Tamam alalım. Aracın kapıları falan çalışıyor arkadaşlar. Kelebek camları yerinde. Sadece sol çamurunda sıkıntı var. O da yapılacak. Başka herhangi bir şey yok.
Egzozumu.